Sizlere devamlı yurt dışından ilginç videolar yapıyorum. İlginç konuları bularak amacım sizleri her konuda bilgilendirmek. Şimdi yurt dışında yaşıyorsunuz, öldünüz. Öleceğiz hepimiz bir gün. Öldünüz. Şimdi cenazeniz ne olacak? İşte e, Türkiye'ye gönderenler var veyahut bulundukları ülkelerde gömenler var. Ama şurada burada bir sorun var. Sorun ne? Diyelim yabancı bir eşiniz var. Evlenmişsiniz. Yabancı bir eşiniz var. Eşiniz Müslüman değil, Hristiyan. Yani veyahut başka dinden olabilir. Eşiniz diyor ki ben diyor eşimi işte benim dinime benim dinimde olan mezarlığa gömmek istiyorum. Mesela Hristiyan mezarlığına gömmek istiyorum. Müslüman mezarlığına gömdürmek istemiyorum. Şimdi batılı devletler ilk önce kime soruyorlar? Eşine, sağsa eşi, eşi sağ değilse eşinden olan, yabancı eşinden olan çocuklarına. Yani kişinin anne babasının veya diğer kardeşlerinin, aile bireylerinin bu gömülme olayında resmi olarak etkisi ne yapmıyor? Olamıyor. Ne yapacaksın? Eşi istiyor ki ben diyor işte ölürsem Hristiyan mezarlığına gömülecek, ben de onun yanına gömüleceğim diyor. Ben öbür tarafa gitmem. E ne yapıyor? O zaman bizim Müslüman kardeşimizi Hristiyan mezarlığına gömüyorlar. Bu normal mi kanunen? Normal. Şimdi ben bu konuyu tabii dile getirmediydim. Niye? Yani bir iki kaç defa duyduydum ama en sonunda ciddi ciddi duydum. Sonradan araştırdım. Finlandiya'da yaşıyoruz ya, ne olacak? Mecbur namazını kılacaksın. Cenaze namazını götürüp Hristiyan mezarlığına gömeceksin. Kanun. Çünkü eşten yana veya çocukların, onun hayatta bulunan çocuklarından, kararlarından yana. Şimdi burada çözüm ne? Çözümü de söyleyeyim size. Şimdi öldükten sonra herhangi bir şey ne ol? Bütün eşine veya çocuklarına kalıyor. Karar. Diyelim ikinci eşi yabancıysa birinci eşinden olan çocukları da Müslümansa onlara sormuyor. Eşi hayattaysa ilk önce ne yapıyorlar? Eşine soruyorlar. Eşi de diyor ki buraya gömüleceğim. Yani önceki çocuklarının onda etkisi olmuyor. Ha, eğer çocuklar iki farklı eşinden diyelim Müslüman eşinden çocukları var, yabancılar olan eşinden çocukları var. Diyelim orada oylama hangisinin kararları daha etkili oluyor. İşte ikiye birse yine ne yapıyor? Hristiyan mezarlığına gömülüyor veya işte belli mezarlığa gömülecek. Şimdi burada çözüm ne? Hepimiz ne dedim başta? Hepimiz bir gün öleceğiz. Böyle durumlarda olanlar eğer başka mezarlığa gömülmek istemiyorsa, yani Türkiye'ye gönderebiliyorlar cenazeyi ama o da gene onların elinde. Yani gönderilebilir dedikleri zaman gönderiyorlar. Gönderilebilir demedikleri zaman gönderirsin, göndermez. Bulunduğu ülkede gömülmesi lazım. Burada yapılacak tek şey var.
Bu benim size çözümüm, tavsiyem. Eğer istemiyorsanız hayattayken vasiyet yapacaksınız. Yani vasiyetinizi ben ölürsem beni Müslüman mezarlığına gömün, işte veya ülkeme gönderin. Gönderebilirseniz gönderin, gönderemezseniz beni bulunduğum ülkedeki Müslüman mezarlığına gömün. Bu her ülkede artık Avrupa'nın her ülkelerinde Müslüman mezarlıkları var. Finlandiya'da da belediyeler Müslümanlara mezarlık tahsis etmişler. Herhangi bir ölüm anında en yakın, ben ne diyorum? En yakınızdaki bir mescide gidin, camiler fazla yok biliyorsunuz bizim. Birkaç, bir, iki tane var diyelim. Ama diğer normal cami yok. Ne mescitler var. Bulunduğunuz şehirdeki en yakın veya nerede bulunuyorsanız mescide gidin, onlar size yöntemini söylerler. Ha, masraf ne olacak? Eğer parasal olarak bir birikimi yoksa orada devlet de yardım ediyor onun gömülmesine oraya. Yani işte taşınmasıdır, şudur budur. Ama onu gene Müslümanlar kendi aralarında hallederler. Ama Türkiye'ye cenazenin gönderilmesi ne? Eğer kendi sigortanızı sağ yapmışsanız veyahut işte imk- maddi imkanlarınız varsa sizin kalan paranıza götürsünler. Ama her ölen öldü bir kişi gel herkesten yüz euro toplayalım, işte altı yedi bin euro tutacak masraf Türk Finlandiya'dan çok tutuyor. Çünkü cenaze organizasyonu da olmadığı için olmayan ülkeler için konuşuyorum. E, ne yapıyorsun? E, o çok zor. E işte her iki gel ölüyor artık, yani Finlandiya'da da yaklaşık nüfusumuz on beş binin üzerinde. Ne olur? Ölümler arttı. Ölümler arttığında ne işte gel birine yüz euro sen ver, iki yüz euro sen ver, e, birini ne yap, cenazesini göndereceğiz. Arkadaşlar bu bir iki değil artık yani. Buna insanların gücü yetmez. Bir de dediğim gibi paranızı ona göre ayarlayacaksınız. Yani milletin parasıyla e, gönderilmeyi beklemeyiniz ve eşlerine de tavsiyem veya çocuklarına tavsiyem bu yönde halkın arasına çıkmayınız. Çünkü bu artık öyle bir halde ki yani buna insanlar artık belli bir yerden sonra dayanamaz gücü yani. bir, iki, üç değil. Senede on kişiye yani çok değişik yapsa bin euro der yani. elli eurodan beş yüz euro der adam. Yani bütçesi çoğunun ona yetmiyor. Bazılarının yüzü tutmuyor gittiği zaman. Onun için bu işlerde bulunduğunuz ülkede paranız yetmiyorsa mezarlığa gömün, en fazla bin euroya patlar gömmek. Yani tabutudur, şudur budur. Eğer şeydir. Ama onu da etmiyorsanız bulunduğunuz ülkelerdeki e, sosyaller bunlara da yardımcı oluyor. Finlandiya'da yardımcı olduğunu biliyorum. Ben Türkiye cenaze gönderilmeye de e, organize ettim bir arkadaşın. Başkalarına da her zaman tavsiye ediyorum. Çünkü Finlandiya'da herhangi bir ölüm anında beni arıyorlar. Burada yapacağınız, eğer Türkiye'ye gönderecekseniz bir e, mezarlık şirketine, mezarlık diyorum işte Hautaustoimisto diyorlar Fincesi, mezarlık diyelim, cenaze defin şirketine gideceksiniz. Onlar önceden Müslümanlarla ilgili tecrübeli olanı da seçmenizde yarar var. İşte onlar bütün sertifikaları şunu bunu ayarlıyorlar. İşte çinko tabuta koyulacak, şöyle edecek, böyle edecek. Onları ayarlıyorlar. Sizin yapacağınız tek şey o kişinin nüfus cüzdanını alıp konsolosluğa gitmek. O konsoloslukta randevu, randevu gerekmiyor orada. Direkt gidiyorsunuz. Size cenaze nakil belgesini konsolosluktan ne yapıyorlar? Veriyorlar. Onunla beraber de işte uçağı ayarlayacaksınız. Türk Hava Yolları mı, başka uçak şirketi mi Türkiye'ye E, ne yapıyorlar? E, Türkiye'de teslim ediyorlar yakınlarına. Yani böyle bir organizasyon yaptık. altı yedi bin euronuz Finlandiya'da buna ne yapıyor? Gidiyor. Çünkü Türk Hava Yolları da çok fazla para alıyor. Yani yarısından yarıdan fazlası Türk Hava Yolları'na gidiyor bunda. Hani üç bin, üç bin beş yüz belki şu anda fiyatlar artmıştır. Belki dört bin euro istiyordur. Ama Almanya'da oralar diğer ülkelerde bunu çok daha ucuza getiriyor. Dediğim gibi eğer Hristiyan mezarlığına veya başka mezarlığa gömülmek istemiyorsanız ki yabancıyla evliyseniz eşinizden bu konuyu da konuşabilirsiniz ama baktınız sizi öyle bir şey edecekler. Burada yapacağınız şey vasiyetinizi yapmanız. Vasiyetinizi yapmazsanız geride eşinizin kararı veya eşinizden, eşiniz de hayatta değilse o eşinizden olan e, çocukların kararı önemli. Onlar nereye isterseler sizi oraya gömeceklerdir. Ama dediğim gibi onlar her, e, size neye izin veriyorlar? Cenaze namazınızı Müslüman usullere göre kılma, kılınmasına izin veriyorlar. E, oraya da gömülmesini o şekilde der ama yani yarın bir gün orada senin başına hilal mezar taşı koyulmasına izin verilir mi? Orada onun olacağını zannetmiyorum. Çünkü hem hilal hem yanında e, haçla orada bir karmaşa çıkar. Ama tabii bu konuda Finli yetkililerle konuşup veyahut Avrupa'da bu yönde adım, resmi adımları da devletimiz atabilir. Yani bir adam Müslümansa onu Hristiyan mezarlığına yani eşleri şeyleri istese de gömmeyin dine yani. Çünkü Müslüman Müslüman mezarlığına şeydir. Ama benim için bana sorarsanız bir sakıncası yok. Toprağın altında önemli değil. E, Finlandiya'da Helsinki'de mezarlık var. Müslüman mezarlığı. Onun yanında Yahudi mezarlığı. Onun yanında da Hristiyan mezarlığı var. Ortodoks var. Protestan mezarlıklar hep yan yana bitişik. Onlarla ilgili videomda vardı. Birkaç görüntüyü de bunun sonuna koyarım onlarla ilgili görürsünüz. Yani dünyada bulunmayan bir huzurlu mezarlık Finlandiya'da var. Çünkü niye? bin sekiz yüz yetmişli yıllarda Tatar Türkleri Rus ordusuyla beraber Ruslar Finlandiya yönettiği için o zaman e, Finlandiya'ya geliyorlar. Finlandiya'da Suomenlinna adası var. As-, asker olarak da bulunuyorlar Rus ordusunda. Yahudiler de var. Orada Suomenlinna adasında bir e, odayı mescit olarak tahsis ediyor onlara. Cuma günü Müslümanlar orada ibadet ediyor. Cumartesi günü de Yahudiler. Niye? İkisinde de resim, şekil yok. Böyle şekilde ondan sonra Ruslar yönettiği için ne, mezarlık da yapmışlar. Yönetim kısım olduğu için Helsinki'de Müslüman mezarlığı, Yahudi mezarlığı ve Ortodoks Hristiyan mezarlığı yan yana. Onların yanında da işte diğerleri aynı şey arada duvarlarla veya demir şeylerle diğerleri de yan yana. Onun ayrıyeten linkini de bir tane çektiğim, önceden yayınladığım videomda linki var. Onun linkini de bu videomun sonuna koyarım. Ama durum böyle. Yani benim için herhangi bir yere gömülmek Önemli değil. Yani adam Hristiyan mezarlığına gömülmüş, Müslüman mezarına Hristiyan gömülmüş. Ama ne yapıyor? Bizim gelenek, göreneklerimize göre biraz millete aykırı kaçıyor. Bunun da önüne geçmenin tek yolu var ki sorun geldi. Sorunun çözümünde ne yaptım? Kafamda hemen buldum. Onun çözümü de hayattayken arkadaşlar vasiyetinizi yapın. Bugün varsınız, yarın yoksunuz. Ölmeyecek gibi herkes yaşıyor ama bir gün öleceklerdir. Ha diyorsa bir şey olmaz benim için, istediği yere gömmüştür. Tamam onlar. Ama bazıları anne babası mesela ne yapıyor? Çocuğunu Türkiye'den diyor geleyim işte cenazesine katılayım hiç olmasa gömülecek yurt dışında, ama bakıyor ki Hristiyan mezarlığına gömülüyor. Ee, yani onu onlar sağ oldukları için onlara çok acı geliyor, kardeşlerine geliyor veya yakınlarına geliyor ama kanuna da hiçbir şey diyemiyorsun. Çünkü kanunlar neye soruyor? Önce eşi hayattaysa eşine, eşi değilse eşinden olan çocuklarına. Ondan sonra da önceki eşinden var çocuklar, şunlar bunlar. Onlar da ne yapıyorlar? O zaman e, ne yapıyor? Oylamayla şeydir. Oylamada hangi taraf kazanırsa, bunun için tartışma çıkmaması için, yani çocukları da ölümden sonra birbirine düşürmemek için, herhangi bir sorun olmaması için vasiyetinizi yapın. Beni şuraya gömün diye veya şu Müslüman mezarını istiyorum veya param şurada şu kadar vardır, bu paramı kullanın beni Türkiye'ye gönderin. Ama dediğim gibi her e, şeyden halkın arasında parası olan bile gördüğüm arkadaşlar halkın arasına gidip para istiyorlar ki götüreyim diye. Yani param var, yeterli kadar parası olan bile bu cenaze işinde ne yapıyor? Beleşe getirip, kusura bakmayın. Ben açık söyleyeyim. Bu yanlış bir şey. Çünkü buna hiç kimse dayanamaz yani. yüz ver, iki yüz ver. E, ölen ölene yani bazı gelecek daha da ölümler artacak. E, yani senede yüz kişiye çıkacak. Bazen belki daha da fazlaya çıkacak. E, yani bir insana öyle veya böyle kapısına yakınından on yirmi kez gelinecek. E, beş yüz elli verse beş yüz, yüz euro verse bin euro, onu kolay kolay çoğu kişi ne yapar? Kaldıramaz. Öldükten sonra da insanlara sıkıntı vermeyin. Sıkıntı vermemek için ya sigortalı sağlam yapacaksın. Benim işte ölümden, ölümümden sonra işte cenazemin naklidir, şudur budur. Veya bir kenara altı yedi bin euroyu koyacaksınız. Benim cenazemi Türkiye'ye gönderin. Veya istemiyorsanız dediğim gibi e, bulunduğunuz ülkede cenaze masrafları bu bakımdan az. Müslüman mezarlıklarında da para almıyorlar. Çünkü belediyeler Müslümanlar oraya gömülsün diye arazi tahsis ediyorlar. Yeter ki siz devletlerden isteyiniz. Bunu ne zaman şey ettim bana Finlandiya'nın başbakanı, şu andaki meclis başkanı Matti Vanhanen bana dedi ki bizden dedi gelip Müslümanlar bir şey istemiyorlar. İstese vereceğiz ama öyle darmadağınıklar dedi. Darmadağınık olmayın, birlik olun. Gerekirse bazı şeyleri de gidin isteyin. Hakkınızı nasıl alırsınız? İsteyerek alırsınız. Kanunları bilerek alırsınız. Evet arkadaşlar, Ölümlü dünya, vasiyetinizi yapın. Öldükten sonra böyle durumlarla karşılaşmamak için ve yetkili, Türkiye'deki yetkililer de bu konularda işte çalışmalar da yapabilirler. Yani bir çözüm, daha değişik çözüm de olabilir. Ama şu anda benim dediğim çözüm en kolayı vasiyet olayı. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla. Helsinki'deyiz. Müslüman, Yahudi ve Hristiyan mezarlıkları bir arada. Burası gördüğünüz gibi Hristiyan mezarlığı. Böyle dönüyoruz. Buraya ne yapıyoruz? Burası Yahudi mezarlığı. Gördüğünüz gibi Davut yıldızı var mezar taşlarında. Şöyle sadece taş var mezarlarda. Çok ilginç bir görüntü. Evet, arka tarafa ne yapıyoruz? Bakıyoruz. Orada da tel örgünün arkasında da Müslüman mezarlığı var. Helsinki'nin tam merkezdeyiz. Ve öyle gidiyoruz şimdi. Arka tarafta ne var? Orada da Ortodoks Hristiyanların mezarlığı var. bin sekiz yüz yıllarda Çar'ın ordusunda Müslüman ve Yahudi askerler ve komutanlar da varmış. Biliyorsunuz Çarlık Rusyası Finlandiya'yı yaklaşık yüz yıl bin dokuz yüz on yediye kadar yönetmiş. Orduda bulunan Müslüman ve Yahudiler için Suomenlinna adasında bin sekiz yüz yıllarda bir ibadethane, bir yer tahsis edilmiş. Burada Cuma günleri Müslümanlar Cuma namazını kılıp ibadet ediyor. Cumartesi günleri de Yahudiler ibadet ediyormuş. Aynı orduda oldukları için. Ve bu mezarlıkta yönetilenler sınıfında olduğu için Müslümanlarla Yahudiler yan yana, bir de öteki tarafta da Ortodoks Hristiyanlar var.
Evet, arkadaki Hristiyan Ortodoks mezarlığı, burada Müslüman mezarlığı. Böyle gidiyoruz. Buranın arka tarafında da Yahudi mezarlığı var. Evet, arka tarafta da Yahudi mezarlığı. Burada Müslüman mezarlığı bitişik. Öteki tarafta da Hristiyan mezarlığı var.
Kimse gelmemiş mi ya?